İYİ Parti'ye e, Türkiye'nin ihtiyacı vardır e, ve önümüzdeki dönemde de bu ihtiyaç artarak devam edecektir. Ve konum itibariyle de merkez sağda, siyasetin merkezinde yerleşmiş bir partiyiz. Her partinin hemen hemen ikinci partisiyiz. Bu çok büyük bir avantaj. Ve önümüzdeki dönemde e, partimiz daha da milletimizin dikkatini çekecek ve e, daha da yükselecek ve iktidar olacaktır. Buna, bunu sokaktan görüyoruz. Tabii tüm e, Türkiye'de olduğu gibi Trabzon'da da insanlar e, akın akın bize e, geliyorlar ve desteklerini ifade ediyorlar. Vallahi yirmi iki Ekim itibariyle Sayın Devlet Bahçeli'nin e, Abdullah Öcalan gelsin mecliste konuşsun sürecinden başlayan ve adına terörsüz Türkiye dedikleri bir süreç başladı. Bu süreci e, tabii terörsüz Türkiye'den e, rahatsız olacak hiçbir insan yoktur. İnsanlar terörsüz Türkiye'yi kim istemez ki? Yani hepimiz terörsüz Türkiye isteriz. Fakat bunun bir kamuflaj olduğunu, e, asıl arkadaki niyetin e, farklı olduğunu, milleti kandırmak için böyle bir e, kamuflaj kelimenin e, uygulandığını görüyoruz. Bunu bugün e, her okuyan, araştıran, takip eden bilir ki bu işin aslı Büyük Orta Doğu Projesi'ne dayanıyor. İşte Suriye'nin şekillendirilmesi, bölünmesi, şekil orada yaşananlar. Arkasından işte Büyük Orta Doğu Projesi'nin hedefleri, zamanında yirmi iki ülkenin değiş, sınırları değişecek şekilde yapılan açıklamalar ve ortaya konulan plan tıkır tıkır işliyor. Biz olaya bu şekilde bakıyoruz. Ve hedefte Türkiye'nin üniter, bağımsız yapısı vardır. Hedefte Türkiye'nin Türk, Türk devleti olması vardır. Hedefte Lozan vardır. E, ve e, Lozan'dan Sevr'e doğru bir gidiş e, görüyoruz. Dolayısıyla bunu açıkça da söylüyorlar. Terörsüz Türkiye diyenlere şunu söylüyoruz. Dört parçalı Kürt Konfederasyonu hedefinin ne olduğunu açıklamalarını istiyoruz. Dört parçalı Kürt Konfederasyonu diyorlar. Abdullah Öcalan bunu söylüyor. Abdullah Öcalan şimdi e, farklı bir şey söylemiyor. elli yıldır ne söylüyorsa terör örgütü bugün aynısını söylüyor. Şimdi burada bir aldatmaca var. P K K'nın bir ben yanlış yaptım demesi yok. P K K'nın hedeflerinden vazgeçmesi gibi bir söylem ve eylem içerisinde olduğunu gösteren bir e, durum yok. P K K işte otuz tane eski silahı yakarak e, İşte silah bıraktı gibi bir görüntü, bir tiyatro e, oynandı. Bu elli bin insanımızı otuz tane silahla öldürmediler. Sonra silahların suçu yok. O silahları kullanan insanların, teröristlerin suçudur bu suç. Dolayısıyla burada büyük bir aldatmaca var. Aksine P K K elli yıllık hedefinden vazgeçmedi.